23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. 23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yana, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa 23 Nisan. Sevinmeyen yok inan. Saçtığım mutlulukla neşe doluyor her yan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese mutlu olsun. Bu gelen bizim bayramımız, yükseldi Günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Mustafa Kemal Atatürk saygıyla anıyoruz. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok kulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
23 Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Sevilmez insan bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk çocuğusun, yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan.
Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ün bize bir armağanı yoksa tutsak olurduk. Bugün 23 Nisan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu
Bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü. Bayramlar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. En ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. En ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Bitti.
Bu bayrak yere inmez, göklerden düşmez. 23 Nisan çocuklara kutlu ve mutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.
23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok ulu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.